Ya benim böyle bir Allah'ım var artık daha. Korkulur mu ya? Serkan, korkarsan zaten enayisin yani. <laughs> O kadar ya, o kadar. İş ona bağlanmak yani. Bağlanmak mıyım yoksa bilmek değil. Herkes bilir. Adam bir vaaz ediyormuş camide. <clears throat> Demiş muhterem cemaat, bir insan samimiyetle, hasbi kalple, üç ihlas bir Fatiha okusa, yürüyerek denizden deryadan geçer demiş, yürüyerek. Orada da bir çoban varmış garibim. Büyük bir nehir varmış, onun arka tarafındaymış evi. Oradan dolaşıp geliyormuş. Vay be demiş, namaz kıldıktan sonra hocaya bir teşekkür etsem ama geç kaldım zaten demiş. Haftaya şey yaparım hocaya. Gidiyor, bir üflüyor, bir yürüyor, bak geçiyor. Ha, eve geliyor, hanımı da onun gibi. Hanım demiş çok kısa bir yol buldum. Nereden? Hoca demiş gösterdi, Allah razı olsun ben bilmiyordum demiş. Üç ihlas bir Fatiha. O çok iyiydi. Kadın da saf tabii. Allah safları seviyor abi. Uyanık adamları işimiz sakat bizim. <laughs> Saf olacaksın saf. Ondan sonra kardeşim kadın demiş ki, adam demiş madem ki hoca bize böyle bir iyilik yaptı. Bizim de ona bir iyiliğimiz dokansın. Bir kazımız var demiş. Keseyim ben. Sen cumaya gidince ben de bir büryan yapayım. Hocayı davet et. Bizim de bir iyiliğimiz olsun. Tamam hanım demiş. Neyse namazdan sonra hocaya demiş hocam geliniz bir kazımız vardı kesti. Sizi davet ediyor. Büryana. Hoca da iyi demiş geleyim. Galiba hocalar sever ya yemeği. Tabii hoca, bu adam nerede ev şu karşıda diyor efendim şeyin öbür tarafında gölün. Ha diyor falan yürüyorlar şimdi bu adam göle doğru yürüyor ya çoban. Adam demiş nereden gideceğiz? Hocam demiş ben buradan gidiyorum artık Allah razı olsun demiş. Sen o gün demiş öğrettin ben artık buradan gidiyorum. Bilmiyordum demiş ben bu yolu vallahi. Hoca zavallı demiş sana mübarek olsun demiş. Ben dolaşmak mecburiyim. Gördün değil mi? Adam tavsiye ediyor ama kendi gidemiyor. İşte buna teslimiyet gerekiyor. Ve mâ zâdehum illa imanen ve teslima diyor. İman teslim demektir. Allah bizi teslim olanlardan etsin. Teslimiyet çok mühim.